Şampiyonlukla bitecek olan bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonunda ilk yenilgimizi bir hafta önce Gençler Birliği deplasmanında almıştık. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan beşte kritik maçta evimizde Antalyaspor'u konuk ettik. İlk yarıda fırsatları değerlendiremeyen takımımız ikinci devrenin ilk dakikasında Atkinson'la yaptığı verkaçla ceza sahasına giren Bülent'in attığı golle öne geçiyordu. beş dakika sonra Atkinson bu kez Boliç'e aldı at dercesine bir pas gönderince Boşnak futbolcuya sadece topa dokunmak kalıyordu. Bir dakika sonra Madida'nın düşürülmesiyle kazanılan penaltıyı gole çeviren Feyyaz, Antalyaspor'un maçtan kopmasını önledi. Ancak altmış sekizde Boliç frikikten attığı golle skoru ilan eden isim oldu. üç birlik galibiyetle üç puanı hanemize yazdırdık. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan altı kulüpte hüzünlü bir vedaya tanıklık etti. İstanbulspor önünde oynadığı futbol ve teknik direktör Lazzaroni'ye yaptığı hareketler sonrasında Fenerbahçe'de istenmeyen adam ilan edilen Bülent Uygun, dere ağzında eşyalarını topladıktan sonra takım arkadaşlarına ve basın mensuplarına veda etti. Son derece üzgün ve moralsiz görünen bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonunun gol kralı Bülent, futbolu bırakmayı bile düşündüğünü söyledi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzun yirmi beş Kasım'ında